Porsche, spor otomobil dünyasındaki güçlü mirasını 2027 model Porsche 718 Cayman ile bir adım ileriye taşıyor. Bu model, modern teknolojiyi klasik Porsche tasarımıyla buluşturarak hem otomobil tutkunlarına hem de günlük sürüş için performans ve konfor arayanlara hitap ediyor. 2027 Porsche 718 Cayman, şık ve aerodinamik tasarımını korurken, daha keskin hatlarla çağdaş bir görünüm kazanmış. Geniş ön ızgara, yeni LED Matrix farlar ve arkadaki ışık barı tasarımı, araca hem sportif hem de zarif bir hava katıyor. Yeni model, hafif alüminyum ve karbon fiber gövdesi sayesinde hem yakıt verimliliği sağlıyor hem de performansı artırıyor. 2027 Cayman, çeşitli motor seçenekleriyle geliyor. Giriş seviyesi modellerde 2.0 litrelik turboşarmlı bir motor yer alırken, daha yüksek performans isteyenler için 4.0 litrelik 6 silindirli atmosferik motor seçenekleri sunuluyor. 2.0L motor 315 beygir gücü üretirken, 4.0L motor 420 beygir gücüne kadar ulaşabiliyor. Sıfırdan 100 km/h hıza sadece 3.8 saniyede çıkabiliyor. Son hız 290 km/h'ye kadar ulaşıyor. Elektrikli geleceğe geçişte Porsche, bu modelde de bir plug-in hibrit seçeneği sunuyor. Bu hibrit sistem, çevre dostu bir sürüş deneyimi sağlarken performanstan ödün vermiyor. Porsche 718 Cayman'ın kabini, sürücü odaklı bir tasarıma sahip. Yüksek kaliteli deri kaplamalar, karbon fiber detaylar ve ergonomik koltuklar, lüks bir atmosfer yaratıyor. Ayrıca yeni model Porsche'nin en güncel teknolojilerini barındırıyor. 12 inçlik dijital ekran, araç verilerini ve multimedya sistemini kontrol etmenizi sağlıyor. Porsche Connect, Apple CarPlay, Android Auto entegrasyonu ve gerçek zamanlı trafik bilgisi sunuyor. Gelişmiş sürücü asistan sistemleri, şerit takip asistanı, adaptif hız sabitleyici ve otonom park sistemi gibi özelliklerle sürüş güvenliğini artırıyor. 718 Cayman, düşük ağırlık merkezi ve geliştirilmiş süspansiyon sistemi sayesinde virajlarda rakipsiz bir yol tutuşu sunuyor. Spor sürüş modları, direksiyon tepkilerini ve gaz pedalını optimize ederek adrenalini doruklarda hissettiriyor. 2027 model Porsche 718 Cayman, performans, tasarım ve teknolojinin mükemmel bir birleşimi olarak dikkat çekiyor. Hem Porsche tutkunları hem de yeni alıcılar için benzersiz bir deneyim sunan bu model, spor otomobil segmentinde çıtayı bir kez daha yükseltiyor. Porsche'nin mühendislik harikası bu aracı, heyecan verici sürüş deneyimi arayanlar için ideal bir seçim olarak öne çıkıyor. 2027 model Cayman ile sadece bir otomobil değil, aynı zamanda bir Porsche efsanesinin parçası olacaksınız. Kanalıma ücretsiz abone olun.